Benim ismim Altan Konuk. Esasen Bursa Gürsu ilçesi Kazıklı Köyü'de doğmuş, büyümüş, ilkokulu okumuş, sonra tekrar Atatürk İlkokulu'nda okuluna devam etmiş, erkek lisesi orta kısım, lise bittikten sonra da Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde ekonomi tahsili gördüm. Hayatımız hep mücadeleyle geçti. Buralara gelirdik, buralarda koyun otlatırdık, e, kiraz toplardık, şeftali bahçelerimiz vardı. O şeftali bahçelerini toplar, İstanbul'a sevk ederdik. Hayatımız hep tarımın içinde geçtiği için ben okulu bitirdikten sonra e, babamın da felç olması neticesinde e, kendi mesleğimi yapamadım ve direkt olarak tarım sektörüne intibak ettim. Bu iş, tarım işi bir aile işidir. Tarım işinde işin içine girmezseniz, çarkın dişlisi olamazsanız neticeyi alamazsınız. Çocukluk günlerimiz burada kanal vardı. Bu kanalda yüzerdik. Bu kanalda balık tutardık. Hatta rahmetli annem beni şey yaptı. Evinde tek çocuğum, başka kardeşim de yok. Kollarımdan iple bağlayıp beni kanala öyle yüzmeyi öğrensin diye kanala yüzme için salmıştı yani. Herhangi bir şey olsa, bir tehlike olursa annem yani ipi asılacak, beni kurtaracak yani o felsefeyle. Bu kanal bir bizim için tatil beldesindeki deniz kenarından daha güzeldi. En ufak bir kirlilik yok. Hiç kanalizasyon suyu, atık madensel e, sular akmaz. İçinde balıklar yetişir. O balıklardan tutardık. O balıkları kömürde ızgara yapardık. Çok güzel bir gençlik hayatımız oldu. Sonra kış olunca tabii meyve bahçelerimizin bakımına bakardık. İlacımızı yapardık. Hayatımız hep buralarda geçti. Sonra çocuklarım da tarımı çok sevdiler. Yani hani bir laf vardır. Yani çocuklarınızı e, hayatınıza ortak edeceksiniz. Yaşantınıza ortak edersiniz. O çocuklar randıman vermez yani. Bunu böyle bu şekilde düşüneceksiniz. Bizim, biz de çocuklarımızı hayatımıza ortak ettik. Dedemizden bize bir kısmı geçti ama dedemizden geçenin e, iki katından fazla arazi yaptık yani. O su, o su bitti o, o elde kaldı o. Zaten Bursa'da aşağı yukarı BUSKİ'nin çektiği rakamlar çok yüksek ama tam neticeyi bilmediğim için bir yansıtma yapmak istemiyorum. Yanlış bir duruma da mahal vermek istemiyorum. E sanayi var. E sanayi çekiyor. Fabrikalar var, boyaneler var. Meyve suyu fabrikaları var. Kola fabrikaları var. Bunlar çekiyor. Aynı zamanda bir de yer altından çektikleri suyu şişeleyip su diye satıyorlar yani. Bir de o var yani. Bursa Ovası'nı bitirdiler. Bu ovada bu saatten sonra tarım yapmak çok zor. Çok zor yani.
Şu anda ovanın altı yüz onluk borularla, plastik borularla döşeli. Her taraftan. Mesela bizim şu bahçe, şu üst taraftaki atık su kanalından bağlantılı yani. Git bu şeyin alt tarafında, yani kuzeyinde bir kanal daha var. Köyün geçişinde. Bir oradan da var. Yani suyu buradan bulamazsak oradan basacağız. Oradan bulamazsak buradan basacağız. Peki iki tarafta da su yoksa nereden basacağız? O zaman yapacak bir şey yok. İşte onun önlemleri alınmadı. Esasında burası tarım bölgesi olacaksa bu bölgeye yeraltı suyunun şu ana kadar, yani yeraltı dağıtma suyunun, yani barajlardan gelen suyun çok eskiden yapılması lazımdı. Ama bunları hiçbir kimse yapmadı yani. Bu ova gözden çıkarılmış durumda. İlgililerin bu duruma çare bulması lazım. Eğer çare bulunmayacaksa da Samanlı Köyü'ne kadar zaten ova bitmiş durumda. Bu bölgede hangi ovalar bitmedi ki? İsabey Ovası bitti, İsabey Köyü'nün ovası. Araba yatağı bitti, Değirmenli Kızık bitti, Fidye Kızık bitti. E gelin bu tarafta Panayır Köyü bitti. Eski İnesi Köyü, şimdi Özlüce bitti. Alaaddin Bey, Fodra Köyü bitti. Do, şey tarafında, geçit tarafında Balat bitti. Soğanlı Köyü bitti. Balıklı Köyü bitti. Yani hiç olmazsa çarpık yapılaşma olup da sonradan so- sorun çıkarılmasın. Bitirilecekse de ona göre bitirilmesi lazım. Bu ovayı sulayan e, çay Nilüfer çayıdır. Nilüfer çayı ve kollarıdır yani. Bizim buradan akan sular, bunların hepsi Nilüfer çayına buluşuyor. E, Nilüfer çayının akıbeti belli. Gidin geçitte ne şekilde akıyor görüyorsunuz yani. Leş gibi kokan bir su yani. yirmi beş otuz seneden beri bu böyle yani. Bu başladı işte, artık son noktasına geldi. Bu son noktada yapılacak ne olabilir? Onları düşünmesi lazım devletin başındakiler. Bu bölgeye sahip çıkanlar. Yoksa tarımcılar istiyormuş yapalım. O zaman tarımcı gelsin kendisi yapsın. Yetiştirsin de görelim. Saksıya su dökmezseniz o saksıdaki çiçek kurumaz mı? Kurucağı için bunun önlemini şimdiden almaları lazımdı. Bu ama geç kalındı. Geç kalındı. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. İşte yılan da yaşıyor, yaşıyor yani. Yılan yaşaya yaşaya bugünlere geldi. Ama bu yılan artık bizi sokma noktasına geldi yani. Su yok. Tarımın olabilmesi için toprak, güneş ve su olmazsa olmazdır bunlar yani. Siz bunları veremiyorsanız karşınızdaki kişiye işte burası koruma alanıdır. Burada işte tarım yapalım. Tarımın haricinde bir şeye müsaade etmeyiz. Böyle bir şey, böyle bir dünya yok yani. Gidin bak kanalın etrafında her tarafta boru var.
Bu borular yer altından gidiyor her tarafta. Yani insanlar buradan eskiden, yani birkaç sene evvel zabıtalar bu e, hortumları çektiriyordu yani. O zamanlar yüzeysel su falan vardı biraz. Kanaletler de iyiydi. Şimdi kanaletlerin hepsi kırıldı. Kanalet diye bir şey yok. Yeraltı sulaması da yok. Nereden sulayacak adam? Şimdi göz yumuyorlar. Yani bir yere hizmet götüremiyorsan oradaki yapılan suistimale de göz yummak mecburiyetinde kalıyorsun. Göz yumuyorlar yani. Yapacak bir şey yok. Niye kanserleri artıyor? Niye? Hepsi kanserojen. Sebze yetiştiriyorlar. Hepsi öyle yani. Bakın bu çok mühim bir mesele. Bizim için artık biz e, maçın sonuna geldik. İnkitalar oynuyoruz yani. Ama gelecek nesiller sıhhatli, sağlıklı ve beynen, beyin olarak düşünen çocuklar olması lazım. Onlar çok mühim. Yani onları piyasaya lanse etmemiz lazım. Bu devletin alacağı önlemlerle olur. Barajlar yapmak. Mesela şimdi Demirtaş Barajı'ndan su basıyorlardı. E şimdi Demirtaş Barajı'ndan gelen suyun kanaletleri hepsi kırıldı. Şu an kanaletlerden su vermeye kalksınlar, hayatta su veremezler. Yok yani. Kanalet yok yani. E yeraltı suyu da yok. Yer altından su da döşemediler. E sondajlarda su yok. Kaçak da olsa, olsa sondajlar hiç olmazsa insanlar sulayıp bir çaresini buluyordu. Yolun çıkışını buluyordu yani. E şimdi yolun çıkışını da bulması mümkün değil. Yani buna karar vermeleri lazım. Bursa Ovası tarımsal tarım olarak mı kalacak yoksa sanayiye mi açılacak? Bakın saydım. Bugün Bademli Köyü'nden tutun, ondan sonra Balat'tan tutun, e, Ova Akça'dan tutun. Buraları da hep tarımsal köylerdi bunların. Hepsinde bunların tarım yapılırdı yani. Ama şimdi şu an hepsi yerleşim merkezi ve fabrika oldu. Devletin başındakilerin acilen burayı mesken olarak mı kullanacaklar, sanayi bölgesi olarak mı kullanacaklar, bunun kararını vermeleri lazım. Veyahut da eğer ki tarım yaptıracaklarsa yeraltı sularını döşeyip buraya çivi çaktırmamaları lazım. O zaman bu bölge gider. Başka türlü bu bölge gitmez. Yani hayalperest olmaya gerek yok. Realist olup realist şeyleri konuşmak lazım. Zoraki yapıyoruz. Su çok mühim. Bakın bizim bu bahçeye Şu kanaldan da, yani bu güney kanalı, oradan da su geliyor. Bir de kuzey kanalından da su geliyor. İki taraftan da bağladık. Yani bu ümit dünyası. Bir taraftan su gelmezse nasıl yer altında e, kalmış bir insanın hayatını idame ettirebilmesi en fazla üç gündür yani. Üç günden sonra o kişinin affedersin idrarını içmesi gerekir. Bunu içemediği anda böbrekler iflas eder. Şu anda biz idrar içiyoruz. Yani şu anda idrar içiyoruz. Ama nereye kadar içeceğiz onu da bilmiyorum. Ve kurtuluş bekliyoruz. Ama kim kurtaracak onu da bilmiyorum yani. Nilüfer çayını besleyen Samanlı'nın yanından geçen Deli Çay vardır. Deli Çay'dan sonra bu Ova kanalı vardır. Ve bir de Saz kanalı tabir edilen Gölbaşı'ndan gelen kanal vardır. Şimdi bu kanallar Nilüfer çayını besler. Şu an Uludağ'da kar olsa da şişeleme fabrikalarından aşağıya su düşmüyor. Deli Çay, adı üstünde Deli Çay. Korkunç bir su debisi vardı. Aşırı derecede bir su ile beslenirdi. E şimdi bu kalmadı. Bitti. E buradaki e, kanalı da e, atık su kanalı yaptılar. Eskiden bu kanalın önü Samanlı'dan kapanırdı. Biz burada bu kanaldan sulama yapardık yani. Pırıl pırıl bir kanal. Buradan akan kanallar, bu Saz kanalından akan, aşağıda Saz kanalı tabir ettiğimiz, yani Kuzey kanalı, bütün e, oradan o bölge sulardı. Buradan akan su, buradan akan su hendekler tabir ettiğimiz ufak küçük kanallar vardı. O kanallar vasıtasıyla bütün bu köyleri sulardı. Şimdi bunların hepsi iptal oldu, kalmadı yani su olmadığı için kanal olsa ne olacak, olmasa ne olacak. Nilüfer Çayı bütün işlevini, sulama görevini, her şeyini bitirmiştir yani. Zaten bunu herkes görüyor yani. Bunu görmemesi için bir insanın gözlerinin kör olması gerekir yani. Bunu görüp de yapmayanların vebali çok büyük. Yani ben olayım mesela bu su meselesi Türkiye'nin gelecekte en büyük meselesi yani. Her şeyden mühim yani. Barajlar yapılır. Yani ne bileyim mesela şeyde Karacabey'de Karadere var, Kirmastı var. E bunlar mesela Marmara'ya akıyor. Bunlar Manyas Gölü'ne ve Uluabat Gölü'ne hapsedilebilir. Yani biraz doldurulabilir. Doldurulduktan sonra da kalan fazlalık suyu deşarj edebilirsiniz. Ama bunların hiçbirisi yapılmıyor yani. O bölgede bak orası orada şu an bir şey yok. Orası şu an idare ediyor. Güzel yani. Ama orasının da geleceği önlem alınmazsa aynen burası gibi olur yani. Bereket oralarda fabrika falan yok. Buralarda fabrikalar kuruldu. Her şey kuruldu yani. Bu bölge resmen bitmiştir yani. Çok şimdi biz mesela Nilüfer Çayı'nın etrafında orada balık tutulurdu. Sazan çıkardı, yayın çıkardı. Ondan sonra da orada e, söğüt ağaçları vardı. O söğüt ağaçlarının dibinde mesire yapılırdı. Piknik yapılırdı. Hani şimdi bunlar kaldı mı? Bizim burada da aynıydı.
Balık tutmaya gelirlerdi. Şimdi bugün mesela pazar, bütün balık tutanlar falan burada olur. Şimdi kurbağa yaşamıyor burada. Kurbağanın yaşamadığı bir şeyden su sulasan ne olur, sulamasan ne olur? Kimse giren yok yani. Bitti. Bölge bitti. Önlemi de alınmadı şu ana kadar. Bu aşağı yukarı yani bugünün meselesi değil. En azından yani yirmi beş otuz sene evvel, hatta belki otuz beş sene evveliyatın meselesi bu yani. O mesele bugün buralara kadar geldi. Biz işte son şeylerimizi yapıyoruz. Yani mücadelelerimizi yapıyoruz. Çocuklar da son mücadelelerini yapıyorlar. Bizim çocukluk anılarımız hayallerde kaldı. Bursa'nın nüfusu yüz on altı bindi. Biz heykel postane arasında gezerdik. Herkes birbirini tanırdı. Ben liseyi bitirdiğim zaman yüz on altı bindi Bursa'nın nüfusu yani. <clears throat> Herkes birbirini tanırdı ve e, selam verirdi. Ben okulu bitirdim. İşte buraya, Bursa'ya otomobil fabrikası kuruldu. İlk baştan Tofaş, Renault işte hepsi geldi. Ben e, Türk, e, Türk geldi Devlet Üretme Çiftliği'ne gittim. Anımı anlatayım. Bir damızlık oradan şey alacağım. E, buzağı alacağım yani. Gittim. Tabii genciz o zaman. Benim bu anlattığım aşağı yukarı yetmiş iki seneleri falan yani. bin dokuz yüz yetmiş iki yetmiş üç seneleri yani. <clears throat> Orada tabii genciz. Müdür gördü, dedi siz veteriner misiniz dedi. Hiç unutmam. Allah rahmet eylesin o adamı. Bakın o hatıramı da anlatayım size. Yok değilim efendim dedim. Ekonomistsin dedim. Adamın adı hiç unutmuyorum. Lütfü Batural. Sağsa kulakları çınlasın, öldüyse Allah gani gani rahmet eylesin. Hayırdır müdürüm dedim, ben ne yaptım dedim. Siz dedi ekonomistim deyince siz dedi Bursa'yı mahvettiniz dedi bana. Ben de hiç şeye bozguntuya vermiyorum. Hayırdır müdürüm ne yaptım ben dedim ya. Ben dedim bir şey yapmadım ki. Ya dedi sen yapmadıysan devlet planlamada senin arkadaşların yaptı bunu dedi. Hiç dedi turizm ve tarih kokan bir şehre dedi iki tane otomobil fabrikası kurulur mu ya dedi. Siz Allah'tan da mı korkmadınız dedi. Bakın Lütfi Baturalp bunu söyleyen bana. İsmi bak o günden beri hafızamdadır yani. O güzel Bursa o tarihlerde gömüldü. Ha, Evliya Çelebi'nin sözünü de unutmamak lazım. Bursa sudan ibarettir derlerdi. E, şimdi işte su kalmadı. Gürsu, ismi bile Gürsu. Gürsu. Orada artezyenler vardı. Artezyenden en az elli santim su yukarıya fışkırırdı. Burada hiç unutmam, yine bir hatıramı anlatayım. Kuveyt'ten misafirler geldiler. <clears throat> Bunları gezdiriyoruz, ediyoruz böyle, bahçeleri görüyorlar. O arada da Bursa'da demek ki bu yetmişli senelerin sonu ambargo uyguladılar. Akaryakıt yok Türkiye'de yani. Ben Kuveytli'ye dedim ki bak dedim, şu dedim akan dedim su petrol olsa ne kadar iyi olur dedim. Şimdi yok yani sıkıntısı onun sıkıntısı. Çünkü sudan bir sıkıntımız olmadığı için hani aklımızın köşesinden bile geçmiyor. Kuveytli bana ne dedi biliyor musunuz? Bakın dedi, size şunu söyleyeyim. Hayatta dedi petrol olmasa olur ama su olmasa hayat olmaz dedi. Bakın. Çünkü o adam bunu yaşıyor. Bu gibi şeyleri yaşayan bilir yani. Biz bunların hepsi <laughs> güzel güzel gördük. Güzel güzel yaşadık. E, hayatımızda tabii güzellikleri görünce e, mücadele hırsımız vardı. Gençtik. Yani mücadeleler ettik. E, bahçelerimizde meyve yetiştirdik, sebze yetiştirdik. İhracata çalıştık. Ama şu an yani nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. Yani e, benim çocuklarım burada şey yapamadılar. Yani o zamanlar su bozulmaya başladı. Onlar hani istifade edemediler. Şimdi zaten kurbanın olmadığı yere nasıl gireceksiniz? Girip bir çıkarsanız batak olursunuz yani. Pislik yani. Burada e, müsilajdan ne kadar şeyler vardı. Devlet su işleri geldi, temizledi. Kamyonlara koyup koyup attılar, koyup koyup attılar ve halen de temizlik devam ediyor yani. Nasıl girecek? Burada girmesi mümkün değil. Bu sudan sulu, suluyoruz yani. Eskiden her şey doğaldı. Şimdi doğal değil ki. Her şey doğaldı. Su pırıl pırıl bir su. Yani susadığınız anda oradan su içebilirsiniz. Şimdi şu an bana deseniz ki şu Bursa Ovası'nda, şu bölgelerde, başka yerlerde de yok da. Yani deseniz ki bize bir bardak su lazım, ölüyoruz deseniz ben size bir bardak su bulamam. Şişe suyu varsa ancak ondan içersiniz. Başka da bir şey yok yani. Yok yani. Su yok. Eskiden bu artezyenlerden sular çıkardı. Biz su ihtiyacımızı gider oralardan doldururduk. Getirir, çocukken su taşırdık. Büyüklerimiz de oradan suyu kullanırlardı yani. Çay suyu oradan yapılırdı. Ee, ne bileyim içme suyu oradan temin edilirdi. Sulama suyu oralardan. Şimdi öyle bir şey yok yani. Şu an bitik yani. Şu an bitik. Vallahi Nilüfer Çayı'nı düzeltmek için <clears throat> ilk başkan baştan bu ova kanalı, Deli Çay'a akan su şeyleri, atıkları ve Saz kanalının atıklarını temizlemek lazım. Nasıl temizleyecek? Buralara kanalizasyon suyu akıyor. Kurtarmak da hani bir şey vereceğini tahmin etmiyorum. Onlar Yenişehir Ovası'nı, Karacabey Ovası'nı, Mustafa Kemal Paşa Ovası'nı sıkı tutsunlar. Eğer buradaki Larç hareketleri orada da uygulanırsa o ovalarda biter. Ve Türkiye açlığa mahkum olur. Buraları bitti. Buralarda artık ben bir şey olacağını hiç tahmin etmiyorum yani. İşte zoraki. Zoraki su işte yani hani göçük altında kalanın kişinin idrarını içmesi gibi bir şey bu şu anda burada. Burada buradan başka hiçbir şey çıkmaz yani.